Aşk. Yaprak yaprak bakılmış fal, ağlayan papatya, pıhtılaşmış bir damla kan, deli gibi atan bir kalp, isyan kadere, ferman kedere, haykırış göklere, bir kurban, bir kurtulan, gülen, kahrolan, yalnız ve biriyle olan. Aşk, kalbe bir kurşun, derine son kulaç, yerde kurumuş kan. Aşk bir soru, biz kimiz, İn miyiz, cin miyiz, neyiz, neciyiz, nedir derdimiz? Dolu dolu gözlerimiz, titreyen ellerimiz, kirlenmiş sözlerimiz. Aşk gelendir, bekleyenin özlediği, gidenin geri dönmediği, birinin ağlarken birinin güldüğü. Aşk altın kafesi reddeden bülbül, arabaya koşulan düldül, sevgiliye koyulan gönül. Aşk kimsenin bilmediği ama ukalalık ettiği, kiminin gerçekten bildiği, eyvah dediği. Aşk bakanın görememesi, görenin ise inkar etmesi. Aslında aşk ayrılık arifesi.